Ben Remzi Kocabaş, Afyon Bolvadinliyim. Sezon Antalya'ya çalışmaya gittim. Bizim memleketimizin işi olmadığından, buradan göç verdiğinden, orada çalışan arkadaşlarımız da var zaten şu anda. Oraya gidince, içeriye girdiğimde ilk işim benim bu burada oluyor da bizim orada niye olmuyor diye düşüncemiye vardım. İşin gerçeği bu. Ve de oradan döndükten sonra yapmaya teşebbüs ettik. Önce bu ağaçtan yeri yaptım, deneme amaçlı. Olacak mı olmayacak mı diye. E baktık ilk sezonu oluyor. Ondan sonra kapalı yer yapmaya bak, karar verdik. Yaptıktan sonra ekim dikimi yaptıktan sonra baktık oluyor. Örtülü kapalı yer yapmaya karar verdik. Karar verdiğimizde ilçe tarıma falan vardım. Senin oraya arsa görünüyor, biz tarlaya veriyoruz dediler. Yani devlet desteğini alamadım. Alamadığım için de kendi imkanlarımızla yaptık orayı. Şu anda da üçüncü ekimimi yapmış oluyorum. Üç senedir yapıyorum bu işi. Şimdi dikim yaptıktan sonra domates en az yetmiş gün sürüyor bizim burada. Belki Antalya'da farklı olabilir de bizim burada anca eriyor sıcakların biraz düşük olduğundan. Salatalığımız da elli günde giriliyor toplamaya. Biber zaten şeyden önce oluyor, domatesten önce oluyor. Bilmiyorsan işte zorlanıyorsun. Yani domatesin, patlıcanın, salatalığın bilmiyorsan biraz zorlanıyor. Fakat burada Allah var, ilçe tarımdan yardımcı oldular. İlk dikim yaptığım senelerde. Bayağı geldiler, epey geldiler. Şunu kullan, bunu kullan diye yabancı böcekler için. Onları deneye deneye bu hale geldik yani yaptık, uyguladık dediklerini. Çok da güzel mahsulümüz var yani.
Önce başladık bu işe, ee, sera işine. Daha önceden bitki yetiştirmeyi hiç bilmiyorduk. Tamamen acemiydik. İlk yıl domates yaptık, ikinci yılda domates yaptık. Bu yıl hem salatalık hem domates, e, patlıcanımız da var, çok güzel. Dolmalık biberimiz var. Ee, insanlar günlük buradan taze taze üç kilo, beş kilo evinin ihtiyacı kadar gelen müşterimiz çok. Günlük toplandığı için lezzet de iyi, aroma da iyi. Zaten döllenmede arı kullanıyoruz ki lezzeti, yani hormon kullanıp da lezzeti bozmak istemedik. Arılar vasıtasıyla Allah tarafından ayrı bir lezzet veriyor. Normalde hormon kullansak belki bu kadar lezzeti alamayız. Gübreleme için de genelde koyun gübresi kullanıyoruz. Kimyasal gübreden uzak durmaya çalışıyoruz gerekmedikçe. Ee, seranın avantajı, yani yetiştirmeyi bir ay öne geçiriyor bizi. Yani ürünü bir ay önce alıyoruz, bir ay geç söküyoruz. Öyle bir avantajı var. Verim normal açık tarlaya göre biraz daha fazla. Ee, ilaçlama, e, zirai ilaç serada daha az gidiyor. Çünkü tarlada belki iki üç güne bir ilaç atıyor, atılabilir. Ama serada haftada bir kere, iki haftada bir kere veya üç haftada bir kere attığımız zaman kapalı olduğu için zararlar daha az oluyor. Alanımız toplam bin metrekare. Ortalama biber domates kıyaslarsak üç bin kök gidiyor, üç bin fidan gidiyor. Patlıcana girersek iki bin iki yüz iki bin üç yüz kök arasında değişiyor. Normal verimleri on ile on beş ton arasında ürün alınabiliyor. Ee, Sera biraz tabii öğle saatlerinde sıcak olduğu için sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde çalışılabiliyor. Öğle saatinde dışarı otuz derecesi, burası elli derece, çalışmanız mümkün değil. Ha, kazançlı bir sistem, çok kazançlı. Herkese tavsiye ederim. Yani on dönüm tarla yapacağına bir dönüm sera yap, aynı parayı kazanırsın. Bir dönüm değil de üç dönüm, beş dönüm, on dönüm olsa da keşke birkaç kişiyi çalıştırabilsek. İlçe ekonomisi, ekonomisi için e, bence gerekli bir seracılık, gerekli bir şey. Herkese tavsiye ederim. İmkanı olanın kurmasını tavsiye ederim. Gerekli teknik e, destekleri biz sağlayabiliriz. Biz üçüncü yılımız, dördüncü yılımıza dolduruyoruz. İyi kötü az ya da çok bir şeyler öğrendik. Çok usta değiliz ama elimizden geldiğince isteyenlere teknik destekte kesinlikle ve kesinlikle yardımcı oluruz. Ee, satış pazarlamada çok bir sorun yaşamıyoruz. Ee, Allah'a şükür. Günlük çıkan ürünümüz günlük taze taze tüketiliyor. Çok salatalığa mesela toplama yapıyorum ama biraz sonra bu bitecek. Yarın Allah kerim. İyice küçüklere kadar bazen alıyoruz. Almak zorunda kalıyoruz. Yok dememek için. Salatalık burada toplanmış herhalde. Bir ata tohumumuz var. Bunu bekliyoruz şu anda. Ermesini. Şöyle şurayı da çekersen şöyle. Herkesin çatır çutur diye bakın tabir ettiği bir domates çeşidimiz var. Bu sadece kendi tohumumuz bu. Firmadan alınmış bir tohum değil. Bakın şöyle. Bunun da lezzetini merak ediyoruz. Verim de güzel olmuş. Hani baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş e, şekil bu şekil.
Bunun şekli bu şekil değil mi?
Yani bu eskiden kalma domates. Yani ıslah edilmemiş.
Kaç yıllık mesela?
Yani tarih söyleyemeyiz ama bayağı bir eski. Yani F bir çeşit değildir bunlar. Bakın şöyle. Çok merak ediyoruz bunun tadını. İnşallah güzel bir çeşit diye umuyoruz. Domates dikimden itibaren biz Nisan ayında dikiyoruz. Nisan bir ile on arasında. Ee, Haziran on ile on beş arasında toplamayı gerçekleştiriyoruz. Bu hava şartlarına bağlı. altmış günle seksen gün arasında toplamaya başlıyoruz. Havalar iyi giderse düşüyor. Mesela geçenlerde sıcak yoktu. Domates ermesi biraz gecikmişti. Toplamaya domates bulamıyorduk. Şimdi gayet iyi gidiyor.
Şimdi, şimdi yağmurlu havada etkiliyor mu?
Yağmurlu havalar bizim için çok stresli ve sıkıntılı.
Evet.
Ee, en ufak bir hatada mantar hastalığı oluyor. Bitki hastalanıyor.
Hmm.
Mecbur yanları açıyoruz. Üst taraf bir tane açık şeyimiz var. Orada onu tamamen açıyoruz.
Evet orası.
Nem yapmaması için.
Hava alması için.
Evet, hava alması için.
Domatesi nasıl satıyorsun? Şöyle bak istersen, hani toplanacak domates fazla yok.
Evet.
Eğer satamamış olsaydık burada her yer kıpkırmızı domates olurdu.
Bolvadin içine pazarlıyorsunuz değil mi? Dışarıda gidiyor mu şehir dışına?
Şehir dışına eş dost vasıtasıyla gidiyor. Örnek veriyorum, sen amcanın oğluna, halanın kızına göndereceksin. Bir kasa alıyorsun buradan, arabaya veriyorsun veya bir gelen gidenle o şekilde gönderim yapıyorlar. Biz e, ayrıyetten bir gönderim yapmıyoruz.
Evet.
Şöyle biraz daha gezelim. Arıları,
Görelim.
arı kovanını görelim. Meyve tutumu için, meyve tutumu için kullanıyoruz bunu. E, bambus, e, bal arısı değil.
Bunlar bal arısı değil, değil mi?
Bunlar bambus arısı diye geçer. Çiçeklere e, konarak dölleme yapıyor. Yani tozlaşma yapıyor daha doğrusu. Tozlama yaparak domates tutumu sağlıyor. Bu arı olmazsa domates yok. Arı her şeyimiz. Yani arının bu kadar önemli olduğunu insan işin içine girince daha iyi anlıyor. Bibere bakalım. Dolmalık biberimizdir. Kabuk çok incedir bunda. Dolması, e, dolmasını yaptığınızda yani deyim yerindeyse ağzında dağılıyor yani biber. O şekilde hiçbir kesinlikle ağızda kabuk kalmaz. Yani
Bunların olgunlaşma süreleri ne kadar sürüyor?
e, biberin biraz daha kısa. kırk beş ile elli gün arasında.
Hmm.
Domates gibi değil. Domates altmış ile seksen gün arasında. Biber kırk beş ile evet kırk beş ile elli gün arasında toplamaya başlıyorsun.
Bir buçuk aya geçiyor.
Salatalık otuz ile kırk beş gün artık hava şartları.
Hmm.
otuz ile kırk gün arasında salatalığı toplamaya başlıyorsun. Patlıcana bakalım.
Geçelim.
Şimdi yeniden bunlar toplama moduna girmiş yavaş yavaş. Tahminim üç ile beş gün arasında.
Boyları ne kadar oluyor bunların?
Bunların boyları o yani fazla büyütmemeye çalışıyoruz. Çünkü fazla büyüttüğümüzde çekirdek yapıyor. Çekirdeklenmemesi için biraz daha mesela böyle e, anamur.
Cinsi ne abi bunun?
Anamur cinsi.
Bolvadin'de ilk defa herhalde.
E, daha önce dikenler oldu da ben ilk defa dikiyorum. Ben ilk defa diktim. İşçiliğini öğrenmek için, çünkü bu kadar az dikmemin sebebi e, işçiliğini bilmeden yaptığın iş tecrübe kazanmadan olmuyor.
Tecrübe
İlla tecrübeyi kazanacaksın. Sonra para kazanacaksın. Gayet güzel. Verim de güzel. Bu dün toplandı sanırım. Daha doğrusu <laughs> müşteriler kendi toplamış.
Evet.
Patlıcanımız yok dedikçe dayanamıyor, alıyorlar.
Evet.
Bakın güzel.
Güzel bir şey ya. Yani insanlar istediği zaman gelip dalından alabiliyorlar.
Taze taze tükettikleri için ve dalından kopardıkları için talep gerçekten çok fazla.
Evet.
Bir dönümü e, rahat rahat sezon boyunca satışını yapabiliyoruz.
Evet.
Sonra beşten sonra akşam ezanına kadar herkes buradan gelip taze taze salatalığını, biberini, domatesini, patlıcanını istediği kadar alabilir.
Herkese bekleriz. Gerçekten lezzet on numara. Yiyenler bilir zaten. Ee, yayınlandığında da güzel yorumlar alacağına eminim. Ee, herkesi bekleriz. Yolu kurdu Fatih Kocabaş bizden sonra. Ee, Harlak tarafında var Nurettin, e, Nurettin abi. Selahattin Telli abimiz var. Bir tane daha kuruluyor da Ersanların, Ersanlar diye biliyorum. Daha kurulum aşamasında. Birkaç da niyetlenenler var.
Peki bu yapay sistem olsa ısınma e, şey olabilir mi kışın?
Isınma bizim burada çok zor. Yani ısınmaya girmek çok yanlış olur.
Güneş enerjisiyle falan olmuyor değil mi?
Isıtamayız biz burayı. Biz burayı ısıtamayız. Eksi on beş yirmi dereceler gördüğümüz için içerisi mutlaka on derecenin üstünde olması lazım. Bitkinin yaşaması için. O da mümkün gözükmüyor. O yüzden kışın da yeşillik tarzı, yeşil soğan, marul, tere, roka, maydanoz onları yetiştiriyoruz. Sezonumuzda bu şekilde domates, biber, patlıcan gibi fasulye de ekilebilir. Bu tarz şeylerle yaz sezonunu atlatıyoruz. Seramız e, ikindiden sonra genelde burada oluyoruz. Yerimiz de Yeni Cezaevi yolunda, yani Dereköy yolunda, daha doğrusu insanlar Dereköy yolunu bilirler. E, cezaevine varmadan sağ tarafında Bedir Camisi'nin hemen dibinde. Yeni yapılan Bedir Camisi'nin dibinde. Herkesi beklerim, saygılar sunarım.
Buradan dalından kopararak e,
Kesinlikle dalından koparak taze taze, e, hatta buradan alanlar <laughs> ertesi güne çıkmıyor, çocuklar elinde bitirdiği gibi muhabbetler duyuyoruz. Hoşumuza gidiyor. Yani lezzetinden dolayı. Bir gün sonra, iki gün sonra tekrar almaya geliyorlar. E, mutlu oluyoruz yani. Kazançlı bir iş. Herkese gerçekten tavsiye ederim. Yapın yani.
teşekkür ediyoruz. Bereketli olmasını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.